Ederim. Cemre algı yapıyor, ondan linçleniyor. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü mesela ona bakarsanız o zaman ben de algı yapıyorum. Şimdi eski erkek arkadaşımdan bahsedeceğim ama sadece örnek vermek için. Ertan teşekkür ederim. Ben de mesela arkasından konu ben daha ağır konuşuyorum, hatta Cemre hiçbir şey söylemiyor. Ben ağır konuşuyorum, sövüyorum, dalga geçiyorum. Ne bileyim bir kızla görüştüğü zaman Gamze teşekkür ederim, kıza salça oluyorum. Bu demek değildir ki ona aşığım ama yaparım. Bu benim en doğal hakkım. Eski sevgilim, istediğimi yaparım. Cemre de yani bence algı dediğiniz şey bence çok bir algı değil yani. İstediğini yapar. Sonuçta ilk Cemre ile Cellat sevgiliydi ya hani. Sonradan işte bu Cellat'ın başka şipleri, muhabbetleri falan oldu. Yani siz şiplediniz aslında, oldu demeyeyim. Bence en çok Cemre'nin hakkı bu algıyı yaratmak yani. Gamze teşekkür ederim. Ayrıca şöyle de bir gerçek var. Cellat'ın bugüne gelmesinde Cemre'nin çok büyük bir payı var. Kim ne derse desin. O yüzden bence Cemre'nin hakkı yani bu algıyı yaratmak. Hiç algı malgı demeyin. Ertan teşekkür ederim. Sevmiyordu, şimdi seviyormuş gibi davranıyor. Peki ben sana şöyle bir şey sorayım. Hiç mi gerçekten, bakın şunu önce söyleyeyim. Asla Cemre'yle hiçbir şey konuşmadık. Yemin ederim ki hiç bu konuyu bilmiyorum. Sadece kendi kafamdan, kendi gördüğümü söyleyeyim. Hiç mi pişman olma ihtimalini düşünmüyorsunuz? Sonuçta ikisi de alakasız bir sebepten ayrılıyorlar yıllar önce. Ve yıllar sonra Cemre öğreniyor ki aslında öyle bir şey yokmuş. Ayrılmalarının sebebi çok saçmaymış ve çok büyük bir aşkla sevgili olup ayrıldıktan seneler sonra yanlış anlaşılma olduğunu öğreniyorsunuz. Siz olsanız ne yapardınız? Ben Cemre'nin yaptığının bin beterini yapardım yani, kusura bakmayın da öğrenene kadar işte Cellat'ın mesela hayatını kaydırırdım yayınlarda ama Cemre hiçbir şey demedi. Hiç konuşmuyordu doğru düzgün. Hiçbir şekilde olumlu olumsuz hiçbir şey söylemiyordu. Ama yıllar sonra düşünsenize, büyük bir aşkla ayrıldığın insanın aslında yanlış anlaşılma yüzünden ayrıldığınızı öğreniyorsun. Bence Cemre yani hiçbir şey yapmıyor. Heloş Doğan teşekkür ederim. Ertan teşekkür ederim. Yani buna algı diyemezsiniz. Algı yapmayı hak eden tek insanın Cemre olduğunu düşünüyorum. altı Şubat Ceren'in doğum günü. Tabii ki de kutlarım doğum gününü. Enescan, Palanç, Gamze teşekkür ederim. Ertan teşekkür ederim. Ayrılmadan önce birbirlerini... Mehmet teşekkür ederim. <laughs> Enes teşekkür ederim.